Sayın Akbulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ulusal Süt Konseyi süt fiyatı belirliyor ama ne denetleyen var ne kontrol eden. İlim Burdur'da bile birçok ilçesinde farklı farklı fiyatlar belirleniyor. Ama ne yazık ki yemle alakalı aynı şey söz konusu. Yem fiyatlarında da artışlarla alakalı hala kurulmuş bir ulusal yem konseyi yok. Yem fiyatları kontrol edilemiyor. Verdikleri süt fiyatına da uyan yok. Ne yazık ki et ve süt kurumlarının birçok ilde kapatılmış olması devletin de bu anlamda burada garantör <clears throat> olmasını engelliyor. Bu anlamda tekrar süt üretiminin olduğu her ilde et ve süt kurumlarının açılması elzemdir, önemlidir. Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği fiyatların altında hiçbir fabrikanın süt üreticilerinden süt almaması gerekir. Bu anlamda denetimlerin, kontrollerin arttırılması gerekir. Teşekkür ediyorum.